Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Videoda geçenler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz ve arama motoruna KAP haberleri yazıyoruz ve ilk sekmeye giriyoruz. Şirket haberleri ilk olarak burada görüntülenmektedir. İstersek bir şirketin tüm kategorilerinde arama yapabilir ya da kategori seçip arattırabiliriz. Kontrolmatik hissesi üzerinden yorum yapacak olursak arama motoruna istediğimiz şirketimizi yazıyoruz ve şirketler fonlar başlığı altından şirketimizi seçiyoruz. İlk açılan sayfada bizi şirket ile alakalı özet bilgiler karşılıyor. Sayfanın en altına indiğimizde yıl bazında şirket haberleri deyip istediğimiz yılı seçip o yıl verdikleri haberleri bilgisayarımıza indirip görebilmekteyiz. Sayfanın en üstüne çıkıp finansal bilgiler dediğimizde şirketin finansal durum tabloları bizi karşılamaktadır. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve izlemeyi unutmayınız.